Merhaba arkadaşlar, ben Hazar. Video çekiyorum.
Aha tabii.
Arkadaşlarım var.
Aha tabii.
Gerçek bak. Ekranımı paylaşayım biraz.
Beyler C S babamın terliği diye bir oyun çıkartacağım.
Abi.
Şey abi P PlayStation çıkartma ya.
Abi, te- yok ya, Play P C'ye çıkart.
Ay PlayStation P C çıkartma.
P C'ye çıkarttım.
Abi adama kafa attım abi, bir canı kaldı.
Abi, baba terliğinin storiesi olacak abi.
Tabii.
Engine olmasa da olur. Çünkü terlik biliyorsunuz.
Biliyorum.
Abi ismine bakın.
Baba terliği.
Abi ismine bakın. Abi çok güzel.
İsmi ne abi?
Suruk dedim.
Ne? Ekranı paylaşsana lütfen.
Babanın yapay terliği olacak.
Dur abi bakacağım. Dur ben. Bir dakika.
Videoda ekran paylaşma oğlum. Skype açma videoda. Sadece oyna.
Ekran paylaş. Bakın şimdi bakın.
Oğlum videodasın. Osuruk simülasyonu.
Hı?
Bu ne?
Ya what?
Çok ayıp. Okunu, okunu da koyar.
<laughs> Bir dakika abi.
Abi.
Ne olsun? Action.
Simülatör olsun la.
Aynen aynen.
Simülasyon olsun abi. Master V'ye çıkart.
Şimdi
Master V'ye çıkart.
Master V'ye simülasyon.
abi P C yapacağım.
Çok tutar.
P C. Ha Uğurcan.
Hı.
Benim P C'ye bak. Bak göstereyim. Bak benimki yükseldi.
Thanks. Ya benimki de öyle. Eski çarda benimki daha benimki ondan benimki ondan daha iyiydi abi eski çarda.
Master V'ye çıkart ya.
Heh, dur. iki D.
Run Nation.
Hemen.
Beyler ekranımı paylaşıyorum.
Oğlum benim için
Oyunun puanları gelecek şimdi.
bir dakika.
Dur
Oyunum çıktı.
Ben
dur dur.
Oyunum çağırdı. Çıktı
bir dakika
Şey oldu.
oyunum beyler.
bakıyorum.
Beyler bakın oyunum çıkıyor şimdi. Abi bug'lar gitmemiş.
Hemen.
Bug'lar gitmemiş.
Ha, bu arada arkadaşlar e, siz yokken yaptım. Hı.
Hile.
Görüyorsunuz. Uğurcan'ın proluğu.
Abi babamın terliği atlı oyun. Baba
<laughs>
Abi.
çıkacak şimdi. Hadi lan.
Abi otuz iki K'si, otuz dokuz K'si var.
Aynen fakirim. Es Oha dört.
Bir de kuruşu var. Bir kuruşu var abi.
Ya ne beş abi, hep beş oluyor.
Abi beş.
Sinir olacağım. Aa yedi lan.
yedi.
Oha.
Aha.
beş gel.
beş.
On muydu beş?
on.
On, on geliyordu.
on. beş.
beş. Abi ben de abi.
İyi ya yine.
yedi var oğlum.
İyi ya, iyi. İyi var.
İyi.
<laughs> Abi.
Vay vay.
Abi para var gene de.
Abi ne? Nivan Nivento'nun yeni çıkmış abi.
Abi yarış oyunu yapacağım. Forza dört yapacağım.
Forza dört mü o?
Forza dört babamın terliği iki.
Abi.
Hayır abi. Abi, abi hayır.
Left dört dedeki gibi.
Osuran çalışan arabalar. Osurukla çalışan arabalar.
<laughs> Denesene cidden ne olacak?
<laughs>
Bir şey olmaz ki. Sadece ismi oluyor.
Kesin bir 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 puan verecek.
Olur olur.
Abi.
Daha fazla
Manyak mısın oğlum? Üçten aşağı puan vermezler.
Yap lütfen.
Gazları osuruk.
Ben bir kere oyun yapmıştım abi.
Nokta.
İlk oyunumda eksi elliye düştüm.
Oha.
Abi.
<laughs>
Abi araba oyunu ne olur kanka, sen daha iyi bilirsin.
Abi simülasyon.
Simülasyon. Platform P C abi tabii ki. P C.
Yalnız sen bir e, şey yapsana.
Ya da G altmış dörtte olsun.
Custom Game Engine'ı aç.
Abi açamıyorum ki, nasıl aç? Puan yet.
Açıyorsun. Kendi engine'ini yapıyorsun.
O değil.
Kendi grafik motorunu yapıyorsun. Manyak bir şey oluyor.
Story Quest ne yapıyor?
Engine de olsun la.
Yarış oyunu.
Be beyler Osuruk Simulator'ı izleyin.
Engine story'yi da yüksel.
Beyler Osuruk bir dakika.
Story'yi de yüksel.
Ka bir dakika.
Paylaş abi.
Pa <laughs>
Abi ne oluyor, kim yaptı?
Abi.
Yiğit yaptı abi. Yiğit ya.
Hayır abi.
Yiğit yaptı abi. Yiğit abi. Yiğit ya. Yiğit. Bir dakika beyler. Ekranı paylaşacağım. Ekranı paylaş.
Vay.
Göreceksiniz. Ha.
Abi.
Geliyor.
Hadi bakıyoruz.
Bir dakika gelecek.
Oo.
yirmi yirmi. Abi oyunda üç grafikli oyun yok ki.
Abi.
Beyler.
Oyun, abi oyunda üç grafik.
Abi üç grafikler açıldı. Hazır üç D grafikler açıldı, gördüm orada.
Oo.
Evet gördüm. Bir dakika beyler. Puanları izleyin.
Abi yedi tane bug, oh sekiz tane bug var oyunda.
Abi beyler bekleyin.
Yedi.
Abi oyun tuttu.
Vallahi mi?
Oyun tuttu.
Yedi yedi.
yedi yedi.
Abi tuttu oyun.
Abi oyun tuttu. Aa çöktü lan, ne oldu?
Abi çöktü harbiden.
yedi.
Abi.
Altı. Yedi yedi.
yedi.
Oha.
Hepsinden yedi. Sattı oyun abi, sattı oyun.
Abi tuttu. Tuttu oyun.
Abi sattı oyun.
Abi. Ha.
Ne oluyor lan?
Abi iyi. Arkada inliyor.
Kim bilmiyor? E, kim bağırıyor ya?
Yiğit abi Yiğit.
Hayır abi, ben Wolf oynuyorum.
<laughs>
Neyse ben, biz buradaydık.
Hı.
Görüşmek üzere, bay bay.